Hüzünlü bir kitap. Hüzün var sayfaların yapraklarında. Sanki bin yıldır yalnızlığa terk edilmiş. Her sayfa kenarı Leyla'nın kıvrım kıvrım kirpiği gibi. Yüzü solmuş ölüm döşeğinde bir hasta gibi. Şimdi söyle, hatırlar mısın? Hangi güzel düş, öfke yahut ilk gençlik hevesi seni yazan ilk defa nerede karaladı seni? Sırtına bak. Ne adın kalmış, ne kimin, ne kimliğin. Katibin kim? Sana mürekkep çalan el. Hangi yüreğin, hangi yüreğin kavurduğu vakit döküldü? İlk sözcüğün, ilk mısran. Yahut hangi diyarları, deryaları sığdırdın? Dört köşe bağrına. Aslında öyle uzaktan bakıldığında bir ağacın ölüm sonrası dirilişi gibisin. Topraktan yoğrulan, şekil bulan insan gibisin. Peki söyle, bu hüzünlü yalnızlığın ne diye? Açan yok mu gönül yapraklarını? Tutmuyor mu ilim, ihsan, arif, ulema takımı seni? Senin köhne kanatlarını. Üzülme. Hangi can dayandı yalnızlığa, terk edilişlere? Senin de bahtın, senin de tahtın sadece seni anacak, anlayacak gönüllerde.